Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Yemeksepeti Express'te çalışmak için şirket nasıl açılır, nasıl kurulur bunlara yanıt vermeye çalışacağız. Hemen detay olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Bireysel olarak şirket kurmak eskisi kadar zor değil. Başvurular online olarak yapılabiliyor ve vergi dairesi sadece bir kez yoklamada bulunmanızı e, talep ediyor. Kurye şirketinizin ilk yoklaması başvurunuzdan sonra yaklaşık bir hafta içerisinde randevu olarak yapılıyor ve sonrasında hemen fatura kesmeye başlayabiliyorsunuz. Şirket açmak için bir muhasebeciyle görüşebilirsiniz. Bir muhasebeciyle e, muhasebeci sizden bazı bilgiler istenecek, isteyecektir. İkametgah isteyebilir, e, kimlik fotokopinizi isteyebilir, imza sirkülü vesaire bu gibi bilgileri isteyecek sizden. Siz de muhasebecinize bu bilgileri verdikten sonra Yemeksepeti Express'te şirket kurulumuna başlayabilir. Vergi dairesinden yapılacak olan e, online e, yani e, online başvuru da yapabilirsiniz. E, yoklamadan sonra siz de Yemeksepeti Express'te kullanılmak üzere bir şirket sahibi olabileceksiniz. Şirketinizi kurabileceksiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.